Peki Şirin Hocam, bu tedaviyi, lazer epilasyon tedavisi nerede yapılır? Kimler tarafından yapılır? Bunu da altını çizelim mi?
<laughs> Evet, kesinlikle lazer epilasyon hani bir güzellik merkezinde ya da merdiven altı yerlerde yapılacak bir işlem değildir. Aslında mesela çoğu zaman tedavi amaçlı bile kullanırız biz lazer epilasyonu.
Tedavi tabii kozmetik amaçlı kullanılanların dışında ciltteki kıl köklerinin uzaklaştırılması, kıl dönmesinin yaşandığı, hatta cerrahi olarak onun çıkarılmak suretiyle de çok gürültülü tablolara kadar kişiyi götüren bir tedaviyi, cerrahi tedaviyi basit bir süreçte geçen lazer uygulamasıyla ortadan kaldırabiliyorsunuz.
Tehlikelerinden de bahsettik. Evet. Hı hı. Hı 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 hı.
Kimler yapabilir hocam bu tedaviyi?
Bunun için lazer epilasyonun hekim kontrolünde özellikle dermatologlar, plastik cerrahlar ve medikal estetiklerin bulunduğu kliniklerde
Hekimlerin olduğu kliniklerde.
hekim kontrolünde yapılması gerekmektedir. Bunların yer aldığı muayenehaneler, poliklinikler ve tıp merkezlerinde güvenle yapılabilir.
Muayenehaneler, poliklinikler. Evet.